Beklenen an geldi mi?
You gotta love me. You gotta love it.
Bitirdim ya abi. Aklım çıktı yemin ederim.
<laughs> Sıfır olunca öyle oluyor. Ben de bir tedirgin olmuyor değilim.
Aynen abi. Aynen vallahi güzel oldu.
Şimdi ne kadar süremiz var? Tolga abi ne biliyor?
Tolga abi hiçbir şey bilmiyor. yirmi yedisinde Bodrum'a gidiyor. Şu an çiftlikte. Ee, üçünde de dönüyoruz.
Sadece çiftlikten Bodrum'a gittiği süre zarfında geçerken uğruyor ya, ona buraya uğramaması için sebepler bul.
Şöyle biz zaten şöyle araba diğer arabayı bana bırakacak.
Bana gelmesin. Tamam.
Ondan sonra onu uçağa bırakacağım ben zaten. Burayı hiç görmeyecek.
Ay ben plakaları falan sökeceğim şimdi, anlamasın hiçbir şekilde.
Ne istiyorsan sök bro. Al. Araba sana emanet.
Şov başlasın.
Güzel bir sürpriz olacağına inanıyorum.
Ben de öyle. Bakalım neler olacak.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets,
Evet, şimdi Tolga abiyle olan bir önceki videolarımızda jant muhabbetlerimizi Instagram'da, YouTube videosu oralardan az çok takip edenler bilir. Biz jant konusunda çok iddialaşırız. Ee, seçmek için de çok çabalarız. Arabası bitmek üzere. Kendisi Bodrum'dan dönecek ama karar vermediğimiz bir jant meselesi var. Ben de bununla alakalı jant modellerini şimdi Tolga abinin WhatsApp'ına bir atayım. Abi jantlara zam gelecek. Lastiği belirlemiştik bu arada. General Tire'ın mud lastiğini istiyordu benim. Transanatay'da kullandığım ve keyif aldığım bir lastik. Jantla alakalı bir fikre varamamıştık. Şimdi onunla alakalı tüm görselleri Tolga Bey'e iletiyorum. otuz modeli. Bakalım Tolga abim hangi modeli seçecek.
In the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an
Selam. Murat abi ne yapıyorsun ya?
Selam. Ya hoş geldin ya.
Hoş bulduk, ne yapıyorsun? İyi. İyi, sen nasılsın? İyi. Anne selam. Patron ne yapıyorsun? Patron içeride. Hoş bulduk.
E sen neredesin ya?
Geldim.
Ne haber?
İyi bak.
Sabah beri seni bekliyorum, akşam ettin ya. Gel bakayım.
Ya anca anca geldim ya. Çocuk Defne bugün okula başlıyordu.
Gel. Aa, hayırlı olsun.
He, ilk oryantasyon günü.
Evet.
Dodo çiftlikte. Ben de dün geldim. Bugün de geldim.
Özledim çiftlikte ya. Bir çiftlik yapmamız lazım.
Siz ne yapıyorsunuz?
Biz abi yenilerle uğraşıyoruz. Bir araba daha aldık koyduk.
Gördüm lan girişte kırmızı.
Aynı renk denk geldi gene. Onu da babaya aldık.
Ertan yaptı, sen yaptın.
Ertan ben.
Bir tane daha gördüm ben senin tahtada paylaşımda.
Daha o bir Antep'e Murat abime yaptım bir tane. Bir tane Barış abime simsiyah yaptım. Bak Ozi'nden güzel oldu.
Ne yapacağız?
Ya ne yapacağız? Ee, yani ben başta çok dolduralım taraftarı değilim. Yükseltme, lastik, jant, sürgü. Hani bir iki dodik panjur. Biraz kullan. Hani ondan sonra dolduralım.
Ben şeyi de merak ediyorum. Boşunu bir görsem mi acaba, ondan sonra mı biraz binsem mi yapsam mı?
Ya o da olabilir. Boş da kullanabilirsin. Bence yap ama yani.
Ya yaparız, biz dayanamayız. Ertan'la da konuştuğumuzda ilk şey diyordu.
Ha ben de orijinal bineceğim.
Orijinal bineceğim diyordu.
<laughs> Bak jantı orijinal bıraktık öyle de.
Dün videoyu izledim.
<laughs>
Dün yayınlamışsınız onu galiba. Bugün neydi günlerden?
Ya dün bitti o.
Bugün ne?
Dün, bugün pazartesi, dün pazardı.
Pazartesi. Dün mü yayınladı o ya?
Ha dün yayınladık.
Cumartesi mi yayınladı?
Pazar yayınladık.
Pazar yayınladı. O da çok güzel olmuştu.
Etkileşim alsın diye. Hmm, o da güzel.
Vallahi bilmiyorum ya. Paz- Benimki herhalde cumartesi. Bugün de ya perşembe gelecek dedi ya çarşamba gelecek dedi.
Ben sen yokken teslim alacaktım güya.
Ha.
Başta onu konuştuk. Bayi ıkmık dedi.
Doğukan'a attı topu.
Yetiştiremediler.
Ne takacağız?
Ee, General'in M T'sini düşünüyorum sana da. Babamın arabada da o var. Çok güzel.
M T takalım ya. Zaten ben M T istiyorum. Ha, bir öncekinde de.
Çiftlikte senin A T ile işin yok.
Bir de ilk önce şeydi. M T Mike Thompson vardı ya gride. Onun tadı çok güzeldi.
Ee, lezzetli lastik.
Sonra B F'in A T'si ama şimdi sizin
Bak ben Transanatolia'da General kullandım M T. Ertan'da da General M T var.
Ertan da çok övdü ya.
Bence General M T.
Ertan da acayip övmüştü. Bence de ya. General'in M T'sini takalım.
Yani on yedi jant takarız. Biraz düşürürüz. Konforun artar.
Bir yükseltme yaparız. O tercih senin. Gap de yapabilirim, prof de yapabilirim. Bir sürgü havuz.
Strassları takacaktık.
Onu ayırdım sana. Bitiyor valla. Bir panjur şart, dodik şart, gövde kabartma olabilir. Arka yazıyı bilmiyorum, takmasan da olur. Ben taktım ama yani bizim araba biraz da katalog olduğu için tüm ürünleri koyuyorsun.
Evet.
Ama hani ihtiyacına göre.
Seninki çok güzel oldu ama ya.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Biz bunların hepsini ne kadar zaman yaparız?
Abi yani
Arabayı perşembe çeksek buraya. Niye soruyorum biliyor musun? Ben perşembe ise cuma çiftlikte mecbur.
tamam.
Biz de biliyorsun cuma, cumartesi, pazar efsane. Ben pazartesi geri gelirim. Yani perşembe akşam gelir o araba bayiden.
Hı hı.
Cuma, cumartesi, pazar.
Ortalama.
Ben pazartesi, hadi salı. Beş günde bitirir misin?
Ya normalde bir hafta. Ama hani bu seferlik senin arabayı böyle bir, bir dakikada falan bitiririm.
Benim burada olmam lazım biliyorsun.
Bir dakikada böyle. Bir dakika sürer ya.
Ya oğlum ciddi soruyorum ya.
Ya abi belki de bitmiştir. <laughs>
Oğlum ciddi ciddi.
Abi ciddiyim diyorum.
Perşembeden pazartesiye bitirir misin?
Belki de bitmiştir bak. Tuşa basıyorum şu an.
O kimin?
İşte belki de bitmiştir.
Oğlum kafamı yardım ya.
<laughs> Abi hadi gel arabanı inceleyelim. Hadi yürü yürü. Kalk.
Kimin arabası oğlum?
Abi bir gel plakalara bir baksana gel. Ruhsatı göstereceğim gel. Ya dalga geçiyorum, yürüsene önden.
Ya siktir git, saçma saçma iş yapma ya.
<laughs>
Ciddi diyorum, şeyleri çıkartalım.
Abi ben çıkardım taktım arabanın üstüne hadi.
Malzemeleri çıkartalım.
Yürü gel. <laughs> Hadi. Hadi gel daha arabanı göstereceğim ya, Allah Allah.
Nereye diyorsun ya?
İnanmıyor ya. Sanki bilmiyorum beni ama. Bak bir saniye şuradan kamerayı da alayım. Bak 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 burada ne var bak. Bahargillerden Tolga. Hadi gel arabana bakalım gel.
Dalga mı geçiyor benimle?
Gel gel.
Vallahi göreceksin şimdi.
Dalga mı değil mi şimdi çıkar abi. <laughs>
Nasıl insan?
Alper gel kamufleyi gösterelim. Abi yalnız sert vurdun ha. <laughs> Acıdı tabii.
Acı yumuşak bir şey gibi.
Yumuşak bir şey gibi. Doğukan aradı beni. Böyle böyle bir şey yapalım mı? Nasıl bizimki yok dedi. Dedim baba bana uyar. Ben ne istediğini biliyorum zaten dedi. Aslında sana o yüzden ben jant modeli seç, zam gelecek ıvır zıvır falan filan ondan dedim. Modelde gol yemeyelim diye.
Bir dakika, bu şu anda çok enteresan şey. Hayatımda en hızlı yaptırdığım araba olabilir.
Bir dakika falan sürdü hayat.
İçeri girişimiz herhalde yirmi yirmi beş dakika oldu.
Doğukan'ı arayacağım ben ya.
Dodo'yu ara. Dodo'nun her şeyden haberi var. Bak bak nasıl oynuyor.
Şey de enteresan değil mi ama yani şimdi adamlar... Ben şimdi şey yapsam abi ya bunlar ben istemiyorum hepsini filan. Ya jant lastik olmamış filan deyip hepsini söktürsem mi? Oğlum çok güzel olmuş.
<laughs> Kıyamazsın bir kere de.
Kıyamam değil zaten jantı benim seçtiğim sen sordun.
Onu sana sordum. Zaten mad istediğini biliyordum.
Aa bak şey, bu neymiş lan, T'ymiş, ben bunu fotoğrafta şey gibi görmüştüm. Tilki gibi görmüştüm.
Tilki gibi gördüm. E zaten gitmeden benim arabayı gördüğümde söylemiştim istediklerini.
Allah sizi kahretmesin.
<laughs> Abi kim kaybetmiş de biz bulalım bir Ranger daha alalım.
Doğukan'ı nasıl sağlık hakikaten.
Bak bir tane var, o da burada duruyor. <laughs>
Çok güzeldi zaten o ya. O çok güzel, bu da bu daha güzel olmuş.
E ya. Geldi işte.
Benim ya.
Pimp My Ride gibi bir şey oldu. <laughs>
Oğlum bir dakika, bu hakikaten bunu planlasak bu kadar yapamayız.
Yapamayız.
Bir Doğukan'ın çok fazla beni aramasından işkillenmiştim ama bu kadarını da yapmazsınız diye düşünüyordum yani.
Ya o aslında Dodo'nun aklından çıktı bu. Benim aklıma gelmedi. Dodo dedi böyle bir şey yapalım dedi. Ben senin iki hafta gidiyor olmana şaşırdım.
Bir şey diyeceğim, şok olduğum için böyle çok fazla reaksiyon veremiyorum. Hala kafamdan şey ölçmeye çalışıyorum. Bir kere inanılmaz beğendim. Yemin ediyorum.
Kaç sene oldu abi, çözdük artık neyse.
Vallahi inanılmaz beğendim.
Kaç kere revize ettik araba. Al bin, ışıklarını falan yak.
Bu neyin kumandası?
Bunlar sürgünün anahtarları falan.
Şunu bırakayım mı?
Ver onları ben al.
Lifted motor. Bu neyin lan?
O sürgünün.
Ha.
O arabanın tabii.
Bu arada aracı daha ben almadım yani. Arabayı da nereden aldılarsa kendileri gidip teslim almışlar. Ben arabayı ilk kez bayide bile görmeden buraya gelip gördüm. Yani bu arabanın sıfırı nasıldı diye sorarsanız bilmiyorum.
Çok merak ediyorsan ben ayarlarım sana şimdi.
Ama çok merak ediyorum.
<laughs>
İnşallah bunun bütün süreçlerini videosunu çekmeyi akıl etmişsinizdir.
Çektik canım, biz neler neler çektik. Senle dalgalar, makaralar, sen tabii. Senle konuşuyorum ya bir yandan. Ee, onları koyarsın koymazsın senin için.
İnşallah. Bir de arabayı bana da anlatırsan.
Arabayı anlatırız abi.
Ulan niye o tarafa gidiyorsan bir bineyim.
Çalıştır bir ledlerini yak. Gel. Yukarıdan aux tuşlarım var bak, onlara bas, ledleri yak. Bizi kör edecek de biraz ben kenara geçeyim.
Arabanın anahtarını şeyini arıyorum.
Trans var onlar. Bak aux bir ikinin öndeki sarılar ledde Strans. Üçü Strans'ın beyazı.
Bu ne yakıyor? Ha.
Şu anda tabii karşı komşulara vuracağı için dördü açma bence. Strans çünkü geceyi gündüz yapıyor bebeğim.
Kör etmeyelim karşı.
Aynen. <laughs>
Oğlum arabanın içindeki ekran mekran manyak olmuş.
Tesla ekran falan var ya.
Ben bunların hepsini videolarda görüyorum. Bardak yok.
Daha ben detay fotoğraflarını, videolarını da çekmedim.
T altıdan sonra içi inanılmaz ya.
Abi on gömlek var. Bak ben T altıdan geçtim. Memnunum yani. on gömlek var.
Bir saat içinde yepyeni arabaya sahip olmak vallahi bir de yapılı.
Bir dakika sürdü yapmam arabanı. Hayret edersin.
Hızlısın. Hızlısın.
Çıkacağım mı arabamdan sonra?
Arkadaşlar ben bu arabayı size daha uzun uzun anlatacağım. <laughs> Ama gerçekten normalde biliyorsunuz iyi konuşurum. Şu an üzerimdeki şoku atmam lazım. İlk önce bir Burak'ı kamerasız bir sorguya çekip ondan sonra size detay vereceğim.
Bence arabaya da bir alışman lazım.
Neyse.
<laughs>
Sen bakalım. Beni çıkayım.
Gel kapatalım videoyu.
Arabanın kolu nerede?
Abi şurada şu. O değişti onlar hep.
Şuna baksana, sen görmüşsün zaten.
<laughs>
Şurada kol, buradaymış açma kolu.
Elim buraya gidiyor değil mi?
Evet.
Burada.
Burak herhalde bunu sponsorlu yaptınız veya da Doğukan ödeyecek diye düşünüyorum.
E Dodo'ya ben fatura ettim artık.
Sen Doğ tamam Doğukancığım kesene bereket, teşekkür ederiz.
Dodo'cum Allah razı olsun hayatım. <laughs>
Evet neyse ben anlatacağım size o zaman, artık bu saatten sonra videoyu ben alıyorum.
Şöyle yaparız. Bir Balkaya turu yaparız. Ben de benim arabaya daha çekmedim. Orada iki arabayı yan yana koyar anlatırız.
Sen bana detaylarını ver de ben de insanlara önden anlatabileyim.
<laughs> Onları yazacağım ben sana listeyi.
Tamam. Eline sağlık.
Abi güzel günlerde kullan.
Artık söz verdiğim kahveyi içeyim.
<laughs> Hadi gel sakin sakin bir kahve içelim.
Çünkü araba almaya gideyim. Evet.
You gotta love me. You gotta love me.
Vallahi dostlar şimdi hayır, çok garip bir durumun içinde kaldım. Hayatımda ilk kez kendi tarafımdan planlanmamış, ilk kez kendi tarafımdan kurgulanmamış ve saçma bir şekilde çok büyük bir sürprizin içinde bulduk kendimizi. Arabanın detaylarını bir sonraki videoda size vereceğim. Ee, çok büyük tongaya düştüm. İnanılmaz videolar falan çekmiş herifler. Bayağı planlı, organizasyonlu bir on beş gün geçmiş. Evet, benim tarafımdan çekilmemiş bir şekilde dahil olduğum bir videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.